Nasıl ismim Bülent? Bunun üzerine elimi basıyorum ben. Bunları sizden niye istedim? Haddim olmayarak. Sizin Bülent'iniz kırk iki sene hizmet verdim. Benim sesimle büyüdünüz çoğunuz. Arkadaşlar, zamanında birçok şeyden sonra utandık. İşte o ressam, diktatör, biliyorsunuz bana sekiz sene yasak koydu. Bundan tabii ki rahatsız olduk. Efendim, ee, Adnan Menderes merhum idam edildi. Bundan rahatsız olmadık mı? Sonra utanmadık mı? Kara bir leke olarak bu tarihimize geçmedi mi? Soruyorum sizlere, istirham ediyorum lütfen. Bir şeylerden rahatsız olmuş olabilirsiniz. En doğal hakkınız. Size bazı bir şeyler, bir şeyler ters gelebilir. Hakkınız. Ama bu hakkınızı yakıp yıkarak değil, sandıkla gelene sandıkta cevap vererek ancak e, o büyüklüğünüzü korursunuz. Şıklığı, şıklığınızı muhafaza edersiniz. Ben bunları söylerken bir kez daha üstüne basa basa söylüyorum. Sayın Başbakan'la bir kere görüştüm. Eşi hanımefendiyi hiç görmedim. Ee, onun için bir yakınlığım yok. Ama doğrular, bu doğrulara inanarak bunları söylüyorum. Nitekim bin sekiz yüz taneye yakın, sizleri temin edebilmek adına söylüyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. bin sekiz yüz belediyeden bir tanesinde dahi okumuyorum. Bunların hepsi bak, bavul ellerinde gidiyorlar, okuyacaklar. Hepsi. Ben o gitmiyor, beni istemiyorlar. Şeytan ben. Onun için sakın ola ki oraya bir e, yakınlık oluşsun. Veyahut da oraya şirin görüneyim. Zaten herkes almış, e, okumuş, okuyacak, bitmiş, gitmiş. İş güç beni bağlamıyor. Beni vatanın ve milletin bütünlüğü